Herkese merhaba. Bugün Sancaktepe pazarındayız. Bunlar 60 liraymış. Böyle kolları lastikli. Bu da 35 liraymış. Böyle kumaşı, yazlık bir kumaş. Yok mu? Bu tüller dikilmiş mi? Dikilmiş mi bunlar?
Evet abi.
Ne kadar, kaç metre yani?
Abla bu 4 metre.
Şeyi hali. Tamamı mı kumaşın yoksa dikilmiş hali? Dikilmiş hali. Ne kadar peki? Fiyatı ne kadar? 250'ye de güzelmiş. Bunlar da yine dikilmiş. Ama bunlar şeysiz, pilesiz dikilmiş değil mi? Bakın bu da güzelmiş.
İyi limon, iyi limon. Baba ceviz yap, hasta ceviz.
Bu da mı pilesiz dikilmiş? Bu pileli mi? Bu ne kadar? Ha, bu pileliymiş.
80 abla.
80 mi? Kaç metre ki? Çok uygun. Kolay gelsin. Ne kadarmış? Fiyatı ne kadar bunun? Bu siyah ne kadar? Şu kahverengi ne kadardı? 65 liraymış o. Bu 60 lira. Bu 65 lira. Ama gerçekten güzelmiş ama.
Şimdi 2120, 2000 küsüratı da vardı. Ben şimdi sen ver bana.
O kadar güzel bir tezgahtayım ki burada el emeği birçok
Tamam.
şeyler var.
Şimdi 400 lira düşeceğiz, 120 lira işleyeceğiz.
Böyle örülmüş danteller var.
Eğer orada 2000 lira eksi 400. 1720 lira. Tamam. İyi günler de kullanırsın.
Vardı. Sağ ol abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam. Teşekkürler, sağ olasın. Şunlar 40, şunlar 35. O Fiesta marka 30 lira abi.
Şu mor ne kadar?
Ama onun alları güzeldir.
Bu ne kadar?
Tamam. Tamam.
Bunlar ne kadar?
Onlar 30 lira. O da 30 lira abla onlar.
Çok güzel.
Parça ne kadar?
250 olur abla.
Her zaman siz buradasın. Her zaman buradasın.
Buradayım burada.
Bunlar ne kadar?
20 lira abla.
20 lira mı?
Ha, orada. Çeşit çeşit var değil mi?
Öğretti poşeti versene. Renk olarak var ya 3-4 renk.
Tamam. Bunlar ne kadar?
10 lira. 4 var abla, 5,5 var.
Çok güzelmiş. Böyle balkon minderleriniz falan varsa geçirip bundan yıkayıp yıkayıp kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bence. Ben mesela balkon minderleri için düşündüm şu an. Çok güzel. Her yerde de bu boyda bulunmuyor. Hem de böyle fermuarları falan var. Gayet güzel kumaşı.
Siyah olan mı?
Şunlar ne kadar?
Kelebekli mi? 260 lira. 45 lira.
Kaç metre o?
5 liraymış.
6 abla.
Eni ne kadar?
180 geliyor abla.
Şu kelebekli halı ne kadar?
Efendim?
Kelebekli halı.
260 abla.
O kaç? 4 metrekare mi?
Abla 6 diye satıyoruz da 5,5 geliyor. Yeni 180 lira.
Çok güzelmiş. Bu da yollukları herhalde onun. Ona benziyor değil mi? Onun yollukları.
He onu yolla abla aynı.
Mı 75?
Evet efendim.
Evet.
Çok zor olacak. Orada zorlanacak.
Bodrum. Böyle çeşitler var. Şunlar ne kadar?
Yani 85 TL onlar.
Burada çok güzel şeyler var yine. Şu payetli kırlent ne kadar?
İki tane mavi vereyim mi? İki tane mavi var.
Ya, çok güzelmiş. Tam kokoş değil mi? <laughs> Tam kokoş ya. Bir de böyle varmış. Bunlar ne kadar? Şunlar?
25.
25 liraymış. Çok da uygun fiyatları.
Yok abla ya.
5 liraymış.
Evet abla.
Ne kadar? 10 liraymış.
10 lira abla.
Çok güzelmiş. Çok tatlı değil mi? 2,5 liraymış bunlar. Böyle kahvaltı için gayet güzel bence. Yine böyle kapaklı. Şunlar yıllardır var. Benim de var. Severek de kullanıyorum. Yine böyle kaseler var.
Kim burada bakıyor? Gel sen bakıyor. Ne kadar? Tamam. Bunların tanesi 2,5.
Tavalar ne kadar?
Sen ileri mi geçtin acaba? Ha geri dön lan, niye dönüyorsun geri? Tamam, o yandan buraya gelirken sol tarafa çok var.
Burada mor varmış. Ne kadar bu?
O 75.
Bu etekler?
120 bu etek. 90'a var, 100'e var.
Bu siyah da mı 75? Teşekkürler. Bu elbise ne kadar? Çok güzelmiş ya. Ay, bu da çok güzelmiş. Nasıl elbise acaba?
Ben alıcıyım, satıcı değilim.
Çok güzel değil mi elbiseler?
Anacığım bak bir tane ben açıyorum sana. Onun büyük sana olmaz. Bak. Şunu açayım. Var ama nerede bulamadım yerini. O sana olmaz büyük.
Bu sarı elbise 80 liraymış. Bu da ondan.
Siz kime kendinize mi bakacaksınız?
Çok güzelmiş. Kumaşı çok güzel ama. Böyle annenize falan almak isterseniz ya da namaz elbisesi gibi. Çok güzel kumaş dokusu.
Ondan yok ama.
80 liraymış hem de.
Yok uzun kol da var ablacığım.
Gerçekten çok güzel. Şu mor çiçekli elbise ne kadar? Şu mor çiçekli elbise var ya. 90 liraymış.
Salata, patlıcan, domates 1 lira bir.
Çok güzel kız çocuğu elbiseleri var.
Salata, patlıcan, dolma birisi için. Salata, patlıcan, dolma birisi için.
Hele bunlara bitsin ya. Çok tatlı.
Bu renk çok güzel olurdu.
Burası ne kadar?
Onun üzerine. Bunu İsmet'e mi düşürdü?
Parça ne kadarmış?
10 lira diyor bacım be.
Parça 10 liraymış. Bu gömlekler çok moda bu sene. Şu gömlekler ne kadar? Şu beyaz kirazlı.
60 lira abla.
Ay çok güzel şeyler varmış. Şu merserize yelekler ne kadar? Bunun bluzları var mı? Bluzları var mı? Böyle anne bluzu. Bluzları da oluyor ya, anne bluzu.
Kendisi var.